Videomuzla karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlar, eee, şimdi izleteceğim bir video hakikaten günümüzün eee, hastalığı mı desek daha doğru olur. Bu kadar bağımlılık olmaz. E, izliyoruz değerli arkadaşlar. Ellerinde akıllı telefonlar. Şimdi anne yemek yapmış. Cihazları koyuyor. Yemek tencerenin içinde. Servis yapıyor. Afiyet olsun size. Gerçekten de öyledir değerli arkadaşlar. Bakın tekrar izletiyoruz. Ya gülmemek işte. <laughs> İzliyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun hepinize. Cümleten afiyet olsun. Üçlüyü niye koyuyorsun abla ya? Oh, bir de tuzunu katıyor. Oh, mis gibi olur ya. İzleyelim bir saniye. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya. Yavrumuzun yüzü ifadesini görüyor musun kız çocuğumuzun? Yani yüzü işte bu ne ya, ne oluyor gibisi. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Cümleten afiyet olsun. <laughs> Evet, ben Harun Pehlivan, hepinize teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Bay bay.